Hepinize, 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 hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz? Zombi oyunlarından birini oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle daha merak ediyorum. İstiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirim açmayı unutmayın. Hangi abi ya, bu ne? Bu neydi abi? Herhalde şunu oynayalım bari. Oyun arkadaşlar benim bildiğime göre güzel. Silah falan değiştirebiliyorsun. Mesela şöyle yapabiliyorum. Birini de şöyle yapabiliyorsun. Bir tanesi de şöyle yaptım diyelim arkadaşlar. İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Şöyle sıkıyorsun. Oyunu ben beğendim arkadaşlar. Güzel bana göre. Size göre güzelse bilmem. Gördüğünüz gibi şöyle piu diye sıkıyorsunuz. Evet. Kızgın günlerin üstüne düşmüş ne olayım ben. Enes Batur'un söylediği şarkılar 1 milyar. Evet arkadaşlar eskiden ben Enes Batur'u çok izliyordum. Arkadaşlar Enes Batur'u o kadar çok izliyordum ki ben de bir gün YouTuber olacağım söyledim arkadaşlar ve oldum da. Şimdi abonelerin hepsi bende. Diyeceğim de arkadaşlar ama kanalımıza abone olun ne olur arkadaşlar. Ne olur. Arkadaşlar videoları izleyip de abone olun ne olur. Hadi. Çıkalım arkadaşlar şimdilik. Of of vuramadım. Hemen. Piu. Hop vurdum vurdum. Ah. Beynini parçaladım. Arkadaşlar oyunun grafikleri güzel bana göre. Size göre güzel midir bilmem. Ay. Ayağını yakalım. Kafanı da yakarım. Ölmüşsün sınırımdasın. Heh. Of bacağını patlattım. Tamam biz gidelim. Hemen şimdi ise şuradan gidiyoruz. Kızın üstüne düşmüş dolunayım ben diyerek. Piu piu. Of beynini taradım yani şu an. Beyin kalmadı. Ama arkadaşlar bu da sıkıcıymış ya. Öldürsünler dur. Yani bir 30 kişilik veya 100 kişi bize salsa daha güzel olmaz mıydı arkadaşlar sizce? Ne oluyor? Reklam çıktı. Bu ne ya? Git. Ya bu ne?
Telefonla beyinsiz ya. Tamam. Şimdi şurada yeni bir silah alalım ya da almayalım. Zaten yeni mi yapacağız? Şurada yine girelim. Of, çoklu mod. Şu mu acaba? Bence şura. Tamam, bence bura. 0 liramız var ya. Tabancayla gidiyoruz. Evet, tam da bize göre bak. Kesin 100 kişi gelecek. He, burada sınırsız herhalde. 7 kişi varmış. Tamam. Herhalde sınırsız çıkacak. Of, tabancayla adam öldürüyorum. Ne adamı, zombi öldürüyorum be. Bu zombiler de öbür zombiler gibi hiç ölmüyor ki. Oh, sırtını parçalayacağım. Vah! Gel, gel, yaklaş, yaklaş, yaklaş. Vah! Dur, şöyle, şöyle beynini sıkıyorum şu an. Beynine veriyorum. Dur, çık, çık. Pa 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 pa. Beynine veriyorum elektroşoku. Elektroşok silahı değil ki. Ha! Oğlum bak, adamın asabını bozmayın la. Bozmayın lan. Ha, bozacaklar. Of. Sıkıcı prosu 1 milyon. Abi öldüreceğiz. Allah! Hastanede kaçmış deli adam. Öldük. %100 öldük. Yaklaşmayın. O ellerinizi bana demeyin. Daha vurmaya çalışıyorlar ya. Bunlar beyinsiz midir nedir? 943 liraya ne alabiliriz? Bence şunu alabiliyormuşuz. Güzel. 950'ye bu varmış. Beyinsiz miyim? Hazırım. Of. Süper bir polis avcısı şu an. Wow. Adamda beyin kalmadı şu an. Oo, güzelmiş. Mermisi neredeyse. Pat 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 pat. Beynini alırım. Akıllara zararım. Beynine zararım lan. Evet arkadaşlar, devam ki. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mük ayın mük mük. Arkadaşlar, ölene kadar zamanımız var.
Son oynayışım bu arada. Ama ölmem ki. Oh! Şu anda iki parmağımla birlikte sıkıyorum. Beyinle veriyorum. Ama mermi giderse her şey biter. Tamam. Beyinle, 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 beyinle. Beyinle, beyinle, beynim, beyin, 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 beyin. Hop, hop, hop. Hop, kaç. 6 kişi bana dalarken ben. Oo! Ayakları sıkıyorum şu an. Ki yavaşlasınlar. Ama baksana yavaşlıyor. Ay. Akıllara zararım dedim mi? Gerçekten de zararım. Hop. Of. Mermi değişti. Yaklaşma. Şu anda arkadaşlar iyice sıkıyorum. Öldüm. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Tam videoyu bitiriyorum ya.